Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video daha yapıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda kağıttan yaptığım ekipmanları tanıtacağım. Bu videonun serisi olabilir. So- sonuna kadar izleyin. Ve bu videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi de ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoya baş devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir uzun bir, aslında arkadaşlar önce bunu yaptım. Sonra altına bir tane A dört kağıdını kıvırdım. Buraya soktum. Sonra bir tane A dört kağıdını daha kıvırdım. Buraya koydum. Yamuluyordu, bir tane A dört kağıdını birleştire birleştire içine koydum. Böyle güzel oldu. Şöyle atılır mesela. Burada burada bir balta var. Şöyle vurma istesek vurulur. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada, burada da balta resmi var. Görebiliyor musunuz? Evet. Şimdi devam edelim. Burada iki malzememiz daha var. İki ekipmanımız daha var. Arkadaşlar. Bu ekipmanlarım şöyle. Birincisi kılıç. Hem kabı var hem böyle şurası böyle tutma yerleri falan. Burası böyle güzel. Geri koyalım. Burada bir kalkan var. Şöyle bayağı güçlü. Bayağı iyi. Bunu da koyalım. Arkadaşlar. Şöyle kılıçla bir size vurayım. Gelin hadi hadi.